Gülay'cığım, bizi buraya getirdin ama babamın verdiği parayla buradan çıkamayız. Aşar bizi yani. Ya pazara falan gitseydik ya.
Ablacığım ne pazarı ya? <laughs> 40 yılda bir hep birlikte bir bayram alışverişine çıkmışız. En kötü ben kredi kartımı zorlarım, merak etmeyin.
Sen kredi kartını bizim için zorlayacaksın.
Ne olmuş? Şimdi de sen bir okuma fişi gibi oldun cicim.
O zaman ne duruyoruz? Yiyeceğim.
Pelin, Pelin kızım gel.
İyi o zaman bankana haber ver de bu ay ekstreni ambulansla yolasın Cankuş.
En kötü pembe ceketi arar onu ödetirim. Hı. Ay bak, bunun bir numara büyüğü var mı acaba?
Bunun 20 numara küçüğü var mı?
Teyzoş, sen onu anca büyüyünce giyersin.
Bana ne ya, gireceğim.
Nasıl giyeceğim? Gel buraya, nereye gidiyorsun? Pelin! Pelin! Ay, çocuk işte, yapacak bir şey yok. Teyzeciğim gel. Ne yapacak çocuk? Çocuğum gelsin. Tatlım. Pelin.
Bu nasıl? Hı?
Ablacığım fena değil de sırtına faks gelmiş gibi. Baksana şunun etiketine. Biraz pahalı sanki.
Anne!
Efendim?
Ben de bir şey beğendim, alalım mı?
Alalım tabii kızım, ne beğendin?
Sercan'ı.
Sercan'ı mı?
Kim bu kızım? Nereden buldun?
Çocuk reyonundan.
Ay Pelin, Pelin gel buraya.
Ne yapıyorsun?
Ay, Ay kusura bakmayın.
Bırakın çocuğumu.